Merhaba arkadaşlar, Arzunun Lif Sepeti YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, örgüyü yeni öğrenmek isteyen arkadaşlarımız için ilmek atmayı, yani örgüye başlamayı göstereceğim. Bunun için şişlerim var. üç buçuk numara şişim var. Ve bir de pembe, açık pembe ipim var. Şimdi ben size hemen kısa bir videoyla göstermek istiyorum nasıl başlandığını. İpimi açıp birazını böyle uzatıyorum. Böyle biraz uzatıyorum. Tabi ilmek sayınıza göre bunu ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi size sadece başlamasını göstereceğim. Alıyorum böyle ipimi şu şekilde. Böyle yapıyorum. Şöyle iki parmağımın üstüne alıyorum. Bunu da böyle buradan buradan getiriyorum. Şuradaki ipimin içinden geçiriyorum. Böyle. İlkinde boş oluyor zaten. Tekrar elimin üstüne alıyorum. Böyle. Bu defa şuradaki şu e, yuvarlak olan, halka gibi olan üçgenin içinden geçiriyorum şişimi. Buradaki ipimizi alıyorum ve baş parmağımdaki ipi bırakıp sabitliyorum. Gördüğünüz gibi şu an iki tane ilmeğimiz oldu. Yine aynı işlemi yapıyorum. Buradaki yuvarlağımızın içinden şişimi geçiriyorum. Tekrar şişimi geçirdikten sonra bırakıp ipimi sabitliyorum çekerek. Tekrar geçiriyorum yuvarlağımız içinde. Karşı işaret parmağımızın olduğu ipten alıp içinden böyle geçiriyorum, çekiyorum. Böyle arkadaşlar, kaç ilmek yapmak isterseniz böyle başlayacağınız örgüye göre kaç ilmek başlarsanız ona göre sayısını yapabilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi ilmeklerimiz çoğalıyor. Böyle buradan tekrar göstereyim. Şuradan geçiriyorum. Bu ipimi alıp içinden çekip bırakıp ipimi sabitliyorum. Böyle gördüğünüz gibi ilmeklerim şu an çoğalıyor. Biraz ipimi açayım. Böyle arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar için gösteriyorum örgüye.
Yeni başlayacak arkadaşlarımıza kolay gelsin. Böyle gördüğünüz gibi iki parmağımın üstüne alıyorum. Çekiyorum. Karşıdaki ipi alıp sıkıştırıyorum. Böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi ilmeklerim oldu. Tabii siz istediğiniz sayıda bunu başlayabilirsiniz. Ben şu an size göstermek için yaptığım için çok büyük başlamıyorum. Gördüğünüz gibi ilmeklerimiz oldu. Evet arkadaşlar, bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler.